Arkadaşlar, Disney Channel kapandı artık. Artık en sevdiğim Disney içerikleri çok yakında farklıdır. Yanlış mı okudum? En sevdiğim Disney Channel içerikleriyle çok yakını farklı bir macerada buluşacağız. Sosyal medya hesaplarımızı takipte kalın. Of ya, bir de Disney Channel yok. Arkadaşlar, onun yerine biz de ne yapalım söyleyeyim mi? Arkadan bizi mi görüyorsunuz? Arkadaşlar, onun yerine Disney yerine o zaman biz de TRT Çocuk izleriz. Bak doğru. Koş artık, koş koş. Koş. Ona klonlandılar. <laughs> Tamam, bunu biliyorum, dur. O hadi. Koş doğru koş. Hadi doğru. Araba geldi. Doğru farklandı. Kaçıyorlar. Haritaydı şaşkınlar. Neydi? Gerekli. Ne yapalım? Hiç söyleyemiyorum. Doğru. Oo. İşte çok uzaktan. Hadi arkadaşlar, videomuzu abone olun. Zaten Beko'dan iniyoruz. Allah! Hadi. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.